Bugün e, Yalova Kadıköy'deyiz. Su saatini döndüren bir sıcak su patlağı. Evde taramamızı gerçekleştirdik. Ha?
Oğlum yazıları sildi bu.
Kim?
<laughs> Dur lan dur, sildi lan çocuğu.
Arızamızın kaynağı burası. Şimdi kırıp kontrol edeceğiz.
Ulan alet edevat helal.
Evet, sıcak su patla.
Sıcak değil mi Hakan?
Evet abi, bizim hizmetimizden memnun musunuz?
Tamam. Va on numara, Allah razı olsun. Bir seferde bunu bulmak helal olsun ya.
Ne kadardır bu sıkıntı çekiyorsun?
Vallahi iki üç sene oldu ya.
Geç.
Bulamadı. Kaç sefer getirdik, adam bulamadı ya. Sucu geliyor bulamıyor ya.
Ha, geçmiş olsun.
Olmaz böyle bir şey ya.
Şu arkadaş geçmiş, geçmiş olsun abi.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Ha, açmıyoruz ki.
Kaynak tutmamış.
Banyodan banyo. Mutfakta hanım kullanamıyor bile ya. Kaçırıyor diye açmıyoruz yani.
Maşon kaynağı tutmamış. Kaynamamış. Muhtemelen makine soğuktu.
Şerefsizler.